Quadratic tangent to identity function diyor. Yani bir kuadratik denklemi bulacağız burada. Identity function'ı, o da ne? Y eşittir x. Pardon, şurada. Y eşittir x'e tangent olan bir şeymiş. Burada bir parabolüm var. Nasıl bir parabol olduğunu bilmiyorum. Sadece orijinde identity'ye, yani şuna neyse tangentmış. Ne demek? Orijinde y eşittir x'e tangent olması demek. Şu bana iki şey söylüyor. Şuna fx dersek. Fx ile birincisi orijinden geçiyor olmalı kendisi de. Orada tangent olduğuna göre. Onun için f0'da 0 verecek. İkincisi de yine oradaki türevi y eşittir x'in türevine eşit olmalı. Yani 1. Buradan bunu anladık. Artı başka bir bilgi daha var. Bu aynı zamanda 1'e 2 noktasından da geçiyormuş. Şuradan da üçüncü bir bilgimiz var. F'e 1 koyduğumda 2 veriyor. Şunu biraz daha yana yazayım. Böyle yapalım. Şimdi F'e 0 koyduğumda 0 veriyor demek. Şuna 0 koyduğumuzda C gelecek ya. Burada C eşittir 0'ı gördük. Değil mi? Şuna fx demiştim. 0'a 0 noktasından geçiyorsa burası 0'da gitti zaten. C 0'mış. Şuradan ne geliyor? Bu adamın türevine 0 koyduğumda 1 veriyor. O adamın türevi nedir? Şuraya bir f türev x yazalım öncelikle. 2ax artı b var. Buna 0 koyduğumuzda şurası gitti, b kaldı. B de 1'miş. Bu epey basit bir soru oldu en sonunda. <laughs> Bir tek A kaldı zaten, bulamadım şu an. Onu da buradan bulacağız. Sırf şu 1 ve 2'den şunu buldum. Fx, şimdi bu sefer <laughs> ax kare, b yerine 1 yazdım, c yerine 0 yazdım. 1 de değil, şurası x oldu yani. 3'ü kullanıyoruz. Değil mi? F'in içerisine 1 koyduğumda 2 vermeli. 1 koyduğumda burası a artı 1 oldu. Onun için a 1 oldu. Bu durumda fonksiyonun son formu geldi zaten. X kare artı x'miş. Bunu da bu adamın piki eksi 1 bölü 2'de yani şöyle çizebiliriz.